Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi duygusal istismarın herhangi bir taktiğinin bir kişi üzerinde uzun süreli bir şekilde uygulanıyor olması herkes için yıkıcı bir süreç. Ben bugün bu yıkıcı süreci, yıkıcı yansımaları Enid Olmans'ın Kafa Karışıklığı labirentini kullanarak açıklıyor olacağım. Çünkü duygusal istismara maruz kalmak aynı labirentteki bir kişinin yaşadığı gibi ne olduğunu anlam veremediğiniz, ne yaşıyorum ben şu an dediğiniz ve sürekli olarak bir çıkış yolu aradığınız bir sürece benziyor. Buradan hareketle şimdi herhangi bir labirentin yapısını düşünün. Tek bir giriş çıkışı ve sizi o çıkışa götüren tek bir doğru yol var. Eğer duygusal istismarın var olduğu bir ilişkideyseniz sizin için süreç çok da farklı değil aslında. Benzer şekilde sizi o çıkışa ulaştıracak doğru yolu ararken çokça çıkmaz sokağa saparsınız aslında. Örnek verecek olursam, ya ben ne yaptım da tartıştık şimdi, niye kızdı bana dediğiniz o anları bir düşünün. Bu gibi anlarda kendinizi anlatma çabanızı ya da ya ben onu şimdi kızdırmayayım, aramızda bir kavga çıkmasın dediğiniz o durumları bir aklınıza getirin. Bunların her biri aslında o çıkmaz sokak ve çıkmaz sokaklar arasında oluşan bariyerleri temsil ediyor. Yani siz bu çıkmaz sokaklar arasında çıkış yolunu ararken karmaşıklıklar artar ve dolayısıyla partnerinizle olan aranızdaki güven bağı ve yakınlık da bozulur. Tam bu noktada bu metaforu gerçek hayata uyarlayacağımız zaman size verebileceğim kritik bir ipucu var. Eğer küçük ayrıntılara takılmayı bırakıp tekrarlanan örüntülere veya davranış kalıplarına odaklanırsanız bu döngüden çıkmak ve doğru yola ulaşmak sizin için daha kolay olabilir. Tekrarlanan suçlamalar, yalanlar veya döngüler, yani devamlı olarak işte özür dilemek, barışmak ve orada dönüşen aşamaları kastediyorum. Bunların farkında olduğunuz takdirde söz konusu duygusal istismarın taktiğini fark edemeseniz de içinde olduğunuz şeyi anlamlandırabilir ve o doğru çıkış yoluna daha fazla çıkmaz sokağa sapmadan varabilirsiniz.